Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuz şehir dışından müşterimiz newarc banyo bataryası gönderdi. 3 adet. Bunlara bakacağız, inceleyeceğiz. Ne gibi arızaları var. Ürünler garantisi daha dolmamış ürünler. Tali bir bayiden geldi bu bataryalar. Bunlara bakacağız, arızası neymiş tek tek inceleyeceğiz. Yapabileceğimiz bir şeyler varsa yapacağız. Yapacağımız bir şey yoksa değişimini talep edeceğiz. Yenisini isteyeceğiz. Bunları şimdi söküp parçalayacağız. Bunları videoya almak istedim. Size paylaşmak istedim. Hem bu sırada arızalarında ne gibi arızalar çıkacağı, ne gibi müdahale edilebileceğini de paylaşmak istedim. Görmenizi istedim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim. Müşterimizden gelen bataryalarımız bunlar. Hemen modelini de paylaşayım size. Loft modeli Newark'ın. Evet. Şurada isim yazıyor, onu saklayalım. Kimseye ifşa etmeyelim. Evet. Şu bataryalarımızı şöyle koyalım. Şuradan Bismillah diyelim. İlkini açalım. Ürünü kendi kutusuyla göndermişler. Parçaları burada. Hiç açılmamış. Hiç açılmamış. Büyük ihtimalle başka bir ürünün parçalarını kullanıp bunları bize geri gönderdiler. Şimdi şu genel anlamda baktığımız zaman arkadaşlar, kutusu ve ambalajı buradaysa bu ürün montaj aşamasında bir sıkıntı yaratmış bir ürün demektir. Bunu anlayabiliriz. İlk etapta bunu anlamış oluruz. Şuna şuradan bir iki tane conta koyalım hemen. 3 çeyrek contamız. Hemen contalarımızı koyayım. Şöyle şurada Bismillah deyip deneyeceğiz arkadaşlar. Bunun neyi varmış göreceğiz. Evet. Bataryamızı bağladık. Şimdi suyunu açacağız arkadaşlar. Ondan sonra neyi var neyi yok göreceğiz. Lakin etraf ıslansın da istemiyoruz. Şunu altına koyalım. Bismillah. Suyu açıyoruz. Evet. Bağlantı yerlerinde herhangi bir sızıntı göremedik. Suyu açıyorum.
Evet. Bir arızası yok gibi gözüküyor. Aslında bir arızası var. Onu da hemen size söyleyeyim arızasının ne olduğunu. Evet. Arızası şu arkadaşlar. Bataryada gördüğüm arıza şu. Bataryayı divertörü açıp da duş aksamını aldığımız zaman şöyle göstereyim. Bakın. Buradan damlatı yapmaya devam ediyor. Çok önemli bir arıza değil ama tabii ki niye böyle bir arıza yaşasınlar. Şimdi hemen onu tamir yoluna gideceğiz arkadaşlar. Tamiri çok basit. Hiç öyle zor bir şey değil. Hemen bir alyan anahtarla birlikte onu sökmemiz lazım. Tabii daha kalın bir alyan lazım bize. Şu taraftaki almam lazım. Genelde bunlardaki de alyanla sökülüyor arkadaşlar. Bundaki arızaların da genel %90'ını şöyle söyleyeyim size. Niye böyle bir arıza veriyor derseniz eğer. Yuvasından şu içinde bir yay var arkadaşlar. Yaydan dolayı daha çok genelde arıza yapabiliyor. Su tam basmıyor işte. Suyun kuvvetini yenemiyor gibi düşünün. O şekilde bir arıza olabiliyor. Ama bundaki arıza biraz daha farklı. Şu geriye çektiğimiz zaman divertöre geliyor. Hala gagadan devam ediyorsa demek ki suyu yukarıya kaçırıyor demektir arkadaşlar. Tabi el duşu takıldığında bu önden su akma olayı biraz daha hızlı olacaktır. Şimdi bunu değiştirip tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Bu parçalar elimizde mevcut da var. Bu aksamlar plastik olduğu için boşluğunu aldıktan sonra çok da zorlamanıza gerek yok arkadaşlar. O-ringlidir zaten conta kısımları suyu tutacaktır. Boşluğunu aldıktan sonra şöyle çeyrek tur kadar sıkmanız. Bakın şu an boşluk bitti örneğin. Şu kadar daha sıkıyorum. Bitti. Bu kadar. Şimdi tekrardan testini yapıyorum arkadaşlar.
Bakın. Şu an kesti örneğin. Ötekinde şöyle su akıtıyordu. Şimdi kesmiş oldu. Bu bu kadar. Hayırlı olsun. Tekrardan geri göndereceğiz bunu. Evet. Şu bozuk olan parçamız. <clears throat> Birinci bataryamız tamam arkadaşlar. Tabii bunun üstüne bir not almamız lazım ne yapıldığı ile ilgili. Ben şu ön kısma yazıyorum. Divertör değişti. İkinci bataryamızı alıyorum. Şöyle kahvemde de arada bir yudumluyorum da soğumasın. Evet, ikinci bataryamız da aynı şekilde, bakın parçalar da açılmamış. Bu da aynı şekilde büyük ihtimalle ilk takıldı. Test edilirken denildi ki bu şekilde bir arıza var. O yüzden söktüler bunu. Hemen bunu da deneyelim. Aynı contaları kullanacağız. Şöyle test için zaten. Evet. Suyumuzu açtık. Biraz bekliyoruz. Şu ek yerlerinde su var mı? Yok. Suyu açıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunda herhangi bir arıza gözükmüyor. Niye göndermişler onu da anlayamadım. Tekrar geri göndereceğiz. Herhangi bir sıkıntısı yok. Suyumuzu kapatıyoruz tabii önce bir. Gördüğünüz gibi bataryada herhangi bir problem yok. Hemen bunu da yazıyoruz. Test edelim, çalışıyor. Evet. Son bataryamız. Bu da aynı şekilde. Bakın. Şundan açılmış şekilde. Diğer parçalar açılmamış. Bunlar büyük ihtimalle aynı yerde sıfır bir yere takılırken oluşan arızalardı, görünen şeylerdi. O yüzden ustamız geri söktü, bunları gönderdi. Ama tabii bir öncekinde bir hata göremedik. Büyük ihtimalle ya ürünü karıştırdılar, hatalı bir ürünle koyarken karıştırdı ya da yanlış bir anlaşılma oldu. Ötekinde bir arıza gözükmüyordu çünkü. Az önceki üründe. Suyumuzu açıyoruz. İlk kaçıran yer eklem yeri oldu. Contalar demek ki bitmiş. Contaları değiştirip deneyeceğiz.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabi bunları sadece bu divertörden değil arkadaşlar. Kartuş diplerinden de su kaçırabilir. Onları da kontrol ettik. Buralardan da herhangi bir su gelmiyor. Eklem yerlerinden de herhangi bir su gelmiyor. Bizim şu an yaptığımız basınç testleri, yani yaptığımız, çalıştığımız test, yaptığımız basıncımız 4,5 bar. Yani 4,5 bar az bir basınç değil arkadaşlar. Ola ki aklınıza öyle bir şey gelmesin, düşük barda mı deniyorsun diye. 4,5 barda denedik arkadaşlar. Ve bataryamız gayet güzel çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı gözükmüyor. Tekrar kontrol ediyorum. Evet. Sadece bir tanesinde, 3 tane ürün, bir tanesinde şu divertör dediğimiz parça arızalı çıktı. Bunu değiştirdik. <clears throat> Diğer iki tanesinde herhangi, yani bu da ikincisi zaten. Herhangi bir şey gözükmüyor. Bunları değiştirmeyeceğiz. Bunları direkt geri göndereceğiz. Evet, basit bir arızaydı arkadaşlar. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.